Ölmemek elimde değil. O zaman mutlaka hazırlanmam lazım. Bunun bir sonrası var. E sonrası var mı yok mu? Var diyor Allah. E ben dirilmeyebilirim belki. Neye göre konuşuyorsun? Sana ananın karnına düşmeden evvel geliyor musun, gelmiyor musun, yaratılmak ister misin, istemez misin denildi mi? Bana bu teklif yapılsaydı, yokluk alemindeyken, bana bu teklif yapılsaydı, ben ne derdim? Getirisi ne, götürüsü ne? Gelirsem ne olur, gelmezsem ne olur? El cevap. Gelmezsen, yoklukta kalırsan, nimet tadamazsın. Yemek diye bir şey bilemezsin. İçmek diye bir şey bilemezsin. Evlenmenin lezzetini tadamazsın. İşte ondan sonra da dirilme yok senin için. Çünkü yaratılmadın ya. Bu sefer ne olacak? Cennet diye ebedi bir hayat var. Orayı da göremezsin. Allah'ın cemalini de göremezsin. Tamam, çok büyük bir kârdan zarar var. Kârdan zarar var. Çok. Peki gelirsem ne durum var? Gelirsen şeriat var, sünnet var, efendim helal var, haram var, emir var, yasak var. E iyi. Ben de emirleri tutarım, yasaklardan kaçarım. Bu, cennete giderim. Ama nefis var, şeytan var. Şeytan sana devamlı vesvese verecek. Nefis de içeriden kaleyi, gemiyi deldirmeye çalışacak. Öyle bir hamhalat, kör kütük bir nefis ki taktığına takacak, olduğunu oldurana kadar bir işi peşine düşecek. Bu benim hobim, bu benim isteğim, yok ben bu kızla çok beğendim, yok onunla düşüp kalkmadan olmaz, onu nasıl durmayacak. İçkiye müptela olacak, biraz duracaksın, yine başlatacak. Herkesin bir alışkanlık günahı var. Böyle bir işler var. Peki onun sonunda ne var? Emirleri tutmazsam, yasaklardan kaçmazsam, onun sonunda da azap var, gazap var, lanet var, cehennem var. İmansız ölürsen hiç çıkmamak üzere ebedi yanmak var. Etlerin pişip, düşüp, düştükten sonra yeniden taze derilerle ne ölmek var, ne yaşamak var. Ebedi cehennemde kafirler için yanmak var. Müslüman da olsa, fasık olsa, çok günahkar olsa ona da cehennemde yedi bin seneye kadar yanmak var. Dünyanın ömrü kadar. Ee, akıllı insan ne der? Evet, ben burada itaatı becerebilirsem sonunda ebedi hayat ve cennet var ama ya beceremezsem cehennem riski var. Ben en iyisi yoklukta kalayım, hiç yaratılmamayı tercih edeyim ve böylece bu tehlikeden kurtulayım. Zevk yoksa da yok. En azından yaratılmadığım için azap da yok, hastalık yok, dünyada ağrı sancı çekmek yok, üzüntü çekmek yok, ahirette cehennem yok, bir şey yok. Çünkü neden? Yaratılmadığın için.
Bunu tercih etmesi lazım. Onun için bize dünyaya gelirken gelir misin, kalır mısın demediler. Bir tercih sunmadılar. Bu şıkları arz etmediler. Ben bu akılla, şu andaki kafamla, başımdan gelen geçen haddi hesabı yok. Bu kadar binlerce kitap okumuşum, not alarak okumuşum, binlerce. On binlerce kitap elimden geçmiş, bakmışım. Binlerceyi satır satır okumuşum. Bu kadar ayet, hadis, her şeyi gördüm. Elhamdülillah. Şimdiki aklımla derim ki, ben gelmeyeyim abi, ben gelmeyeyim abi. Kalsın. Çünkü neden? Azap çok tehlikeli. Çekilecek, dayanılacak bir azap değil cehennem ya. Ve hulikal insanu zayıf. İnsan zayıf yaratılmış kardeşim. Şimdi ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Alemler onun hürmetine yaratılmış. Arş bile onun hürmetine yaratılmış. Levh-i mahfuz, kalem-i âlâ, yüz yirmi dört bin, iki yüz yirmi dört bin enbiya, melekler, felekler, hepsi ve mâ arselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Bütün alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine yaratılmış. O zat ne diyor? فَلَوْلَا مُحَمَّدٌ مَا خَلَقْتُ جَنَّةً وَلَا نَارًا وَلَا شَمْسًا وَلَا قَمَرًا وَلَا سَمَاءً وَلَا أَرْضًا. Muhammed'i yaratacak olmasaydım sallallahu teala aleyhi ve sellem, göğü de yaratmayacaktım, yeri de yaratmayacaktım, güneşi de yaratmayacaktım, ayı da yaratmayacaktım, cenneti de yaratmayacaktım, cehennemi de yaratmayacaktım buyuran Allah. Ama o Muhammed Mustafa da ne diyor sallallahu teala aleyhi ve sellem? Leyte Rabbe Muhammedin lem yehluk Muhammeda. Keşke Muhammed'in Rabbi Muhammed'i yaratmasaydı. O kadar korkuyor Allah'tan. O kadar korkuyor ahiretten, azaptan. Kendi cennetle müjdelenmiş. Masum, günah işleyemez, isteyemez, işlemek bile isteyemez. Masum. Bütün peygamberler ismet sıfatına sahiptir. Ama o da bizim adımıza üzüldüğünden, bu ümmet onun hesabına yazıldığından, şu anda iki milyar onun icabet ümmeti var. sekiz buçuk milyar da onun ümmeti ama kafirler davet ümmeti, onlar icabet etmediler, konunun haricinde kaldılar. Burada ne var? iki milyara yakın onun icabet, yani ben Müslümanım, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen iki milyara yakın belki küsuratı var, ümmeti var. Bu ümmet namazsız, bu ümmet abdestsiz, bu ümmet zinada, bu ümmet haramlara dalmış. Bu ümmetin yüzde kaçı, binde kaçı beş vakit namazı vakti vaktinde erkekler cemaatle kılıyor?
Bu kadar eşcinseller türemiş. Bunların çoğu Müslüman da var bunların içerisinde. Bu kadar faizler, haramlar, bu kadar cinayetler, katiller, ondan sonra kul hakları yemekler, gasıplar, rişvetler, bu kadar Resulullah'a gösteriliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sabah akşam arz ediliyor. Bu ümmetini görüyor. Bunlar göz bakarak cehenneme gidiyor. Sel gibi gidiyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzülüyor. Ağlıyor, üzülüyor. Mahşerde hepsini kurtarmak isteyecek. Onlar da benim ümmetlerim ya Rabbi. Ama onlar senin arkandan iş çevirdiler, mürted oldular, dinden çıktılar, münafıklık yaptılar, senin yolunu terk ettiler, sünnetini öldürdüler, bid'atleri yaşattılar, dinde reform yaptılar, yenilik çıkarttılar. Onların Havz-ı Kevser'de içecek nasibi yoktur. Melekler onları kovacaklar. E bunu gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl üzülmesin yani? Çünkü ümmetini ne kadar seviyor? Canlarından ileri. Kendi oğlu neyse, Hasan-ı Hüseyin neyse, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem için herhangi bir ümmeti aynı. En-nebi ve evlâ bil müminîne min enfusihim. Benim nebi zişanım mümin kullarıma günahkar da olsalar mümindirler. Helal harama inandığı sürece, şeriatın hiçbir hükmüne itiraz etmediği, inkar etmediği sürece ne kadar da günah olsa mümindirler. Ne buyuruyor? Allah Celle Celaluhu, Habibimi ben yarattım, onun kalbini ben yarattım, onu size karşı o kadar rahmetli, merhametli ve şefkatli yaptım ki sizin birinize canından daha yakın, canından daha yakın. Şimdi senin canın seni ne kadar düşünür, keyfine ne kadar düşkündür, ağrıdan sancıdan ne kadar zarar görür. Canın yani. Çünkü en sevdiğin çocuğun, torunun olsa onun ağrısına üzülürsün ama senin ağrın gibi tadabilir misin? Tadamazsın. İnsan en çok sevinci ve acıyı kendi canında yaşar, içinde, özünde yaşar. İşte diyor benim peygamberim onlara canlarından, öz canlarından daha yakındır. Ne demek bu? Seni iyi hallerinden sevinir, kötü hallerinden üzülür. Bil müminine raufur rahim diyor Kur'an. Müminleri çok esirgeyicidir, çok acıyıcıdır. Onlara ziyade merhamet sahibidir Allah buyuruyor Habibi için. Bu kadar bizi seven bir acıyan peygamber, onun için ne diyor? Keşke Muhammed'in Rabbi Muhammed'i yaratmasaydı diyor. Niye? Ben bu ümmetimi kurtaramayacaksam, bu ümmetimin çoğu da cehenneme gidecekse ve benim gözümün önünde mahşerde ümmetimin cehenneme gittiğini gözümle göreceğim, onun için keşke görmeseydim o günleri diyor.
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh buyuruyor, keşke ben bir müminin göğsünde biten bir kıl olsaydım, bir tüy tanesi olsaydım. Ben mesul ve mükellef yaratılmasaydım diyor. Sahabe böyle diyor. Keşke ben bir koç olsaydım, kesselerdi, yeselerdi, etimden kuvvet alıp namaz ibadet yapsalardı, kılsalardı diyor. Ama ben diyor, akıllı ve mükellef olarak keşke yaratılmasaydım. Bunlar niye böyle dediler acaba?